Merhaba sevgili akrepler, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Temmuz ve Ağustos ayının beraber olmak üzere açılımını yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz, ardından ek desteği enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Önceden çekiyorum bu videoyu çünkü o tarihlerde, yani Temmuz ve Ağustos'ta seyahat ediyor olacağım. Sizi de mahrum bırakmak istemediğim için şimdiden hazırlıyorum ve 2 ayı kavrayacak şekilde bir açılım olmasını temenni ediyorum. Pekala sevgili akrepler, kartlar görünüyor mu? Gayet iyi görünüyor. Değnek şövalyesiyle açtık. Kupa dörtlüsü, tılsım dokuzlusu, yakın geçmiş, münzevi denge, şeytan kartı, şu anki durum, 3 büyük arkana kartı, altını çizeyim. Kendi enerjinizde İmparatoriçe, kupa altılısı ve tılsım şövalyesi var. Kapı kartınız değnek dörtlüsü. Birçoğunuz için ilişkilere dair bir açılım yapmak üzereyiz. Genel olarak zaten kanalda ilişkilere yönelik yapıyoruz ama kariyerle alakalı şeyler de gelirse elbette ki söylüyoruz. Terazi, boğa ve başak etkisi var açılımınızda. Sizin doğum haritanızda etkisi olabileceği gibi belki ilgilendiğiniz kişinin burcu ya da kişilerin burcu olabilir. Kendinize göre yorumlayınız. Desteğin arasından düştü değnek kraliçesi. Bu da başka bir güçlü feminen enerjidir. Geri koyalım bakalım. Geleceği varsa gelir. Yakın geçmişiniz bana şöyle fısıldıyor. Ya şimdi nereden çıktı bu çekim? Yani bu enerji, ne yapacağım, ne edeceğim? Ben duygusal olarak kimseye bağlanmaya hazır değilim ama inanılmaz da çekim hissediyorum. Peki kim? Ya birileri size doğru bu enerjide ya da siz birilerine doğru bu enerjide diniz ya da halen onun varlığı sürüyor ki dilimi ısıracağım çünkü o enerjiden eser yok. Burası gayet böyle bir emeklilik modu. <laughs> Unumu eledim, eleğimi astım, artık kenara köşeye çekildim. Benim ne işim olur flörtlerle, çıkmalarla, şunlarla, bunlarla. Unumu eledim, eleğimi astım denen yerde bir pişmanlık gelebilir mi acaba? Ben bu fırsatı kaçırır mıyım gibi bir enerji sezinliyorum. Bu sezgi tamamen ek desteğiyle göreceğiz. Kendi enerjinizde dediğim gibi o değnek şövalyesinin yöneldiği kişi muhtemelen bir imparatoriçe, karşı konulamaz bir çekim. Kupa altılısı sadece çekimden ibaret olmadığını, duyguların hakikaten böyle temiz, saf, nostaljik tarafı olduğunu söylüyor bize. Tılsım şövalyesi de öyle mi böyle mi derken işleri biraz ağır aksak hale getirmiş olabilir karar verme sürecinde. Hadi bakalım. Değnek şövalyesi. Tılsım sekizlisi, kılıçası ve ölüm.
Burası birden fazla yorumu açık. Bir kısmınız için şu an işimdeyim, gücümdeyim, herhangi biriyle iletişim kurmaya hazır değilim. İtiraflar falan gelmesin, başlamadan bu iş kapansın. Yani bu çekimin önüne geçen bir enerji. Bir diğeri de ya evet işimdeydim, gücümdeydim. Hep şu ana kadar kariyer odaklı devam ettim. Artık buna biraz ara verip de hayatın tadını çıkarsam mı diye kendi kendine bir aydınlanma durumunu anlatıyor olabilir. Tılsım Prensi, Değnek Beşlisi, Budala kartı Kupa dörtlüsünün üzerine geldi ki sol taraftaki iki tane yorumdan ikincisine meyledeceğiz. Çünkü budala kartı var orada. Budala kartı risk alacağım diyor. Ne konuda? Suyu test etme konusunda, başlangıçlar konusunda ama halen endişeler giderilmiş değil. Belli ki yine böyle bir kendiyle kavga halinde olan biri var. Olur mu olmaz mı sorularını çok fazla soruyor kendine. Peki akrepler, tılsım dokuzusuna bakalım mı? Kılıç sekizlisi, değnek dörtlüsü ve tılsım ası. Tılsım ası, kılıç ası, ikinci ası aldınız. Yine başlangıçlar. Bu sefer pratik, maddi anlamda olan güzel başlangıçlar. Değnek dörtlüsü, kapı kartınızı zaten orada geldi. Belli ki ciddi ilişki istemiyorum diyor birileri. Çok açık ve net. Ben o defterleri kapattım. Ciddi ilişkiye katiyen kesinlikle karşıyım. Özgürlüğümün tadını çıkaracağım. Büyük ihtimalle İmparatoriçe'den yola çıkarak şey diyebiliriz. Gel geç bir enerji olmaz. Ben istesem de o kabul etmeyecek. Dolayısıyla da hiç yanaşmayayım daha iyi. Peki. Peki. Gelelim münzevi kartına. Kılıç Kraliçesi, Kupa Yedilisi ve Tılsım İkilisi. İyi ama ben öyle kolay kolay kimseye de zaten çekilen biri değilim. Bu feminen enerji İmparatoriçe'ye bir meylim var. Yalnız da ya da özgürlüğümü kaybetmemek adına elimden kaçırırsam ne olur? Yani müthiş bir ikilem zaten burada başlıyor. Peki denge kartı, değnek prensi, kılıç beşlisi ve aşıklar. Valla beğeniden daha fazlası var burada. İster kabul edilsin, ister edilmesin. Belli ki şey var. Kendine bile itiraf edilemeyen sinir bozucu bir durum var ama bu yani değnek prensi ve değnek şövalyesinden daha güçlü bir enerjiye sahip, daha duygusal tarafı var. Aşıklar bunu pekiştiriyor. Şeytana gelelim bakalım, oradaki toksiklenme ne?
Tılsım beşlisi, münzevi ve şeytan. Wow, burası enteresan. Az önce bu destenin arasından düştü, geri koydum, geldi. Onun altını çizeyim. Münzevi şuradaki kart, şeytan zaten buradaki kart. Burada bir kilitlenme var arkadaşlar. Çok güçlü bir enerji var, onu söyleyeyim. Ne de kilitlenme var? Yokluk enerjisinde. Yani bir özgüven eksikliği, bir ayrılık endişesi, yalnızlığa gark olmak. Yalnız kala kala insan yalnız kaldığını bir süre sonra unutabilir. Yani memnundur. Öyle ya, azıcık aşım ağrısız başım. Münzevi olmak kötü bir şey de değil ama zoraki hayatıma birini alacağım enerjisi değil bu. Bir fırsat var ve o fırsatın değerlendirilip değerlendirilmemesiyle alakalı. Bu yüzden de zaten buradaki kişi onun farkında, pişman olur muyum dediği noktada galiba böyle bir toksiklenmeye gidiyoruz. Gelelim kendi enerjimize. İmparatoriçe, Güneş, Aziz kartı ve Tılsım Sekizisi kartı. Muhteşem. Parlıyorsunuz. Yani sizin enerjiniz olduğuna göre size yoracağım. Parlıyorsunuz ve ciddi ilişkileri çekiyorsunuz hayatınıza, onu söyleyeyim. Güneş ve Aziz kartı evlilik kartlarıdır. Bir kısmınız için evlilik söz konusu olabilir ama kompozisyonu bu tarafta öyle kurmadık. O yüzden o topa hiç girmeyeceğim. İmparatoriçe kimse ciddi ilişkileri çekiyor hayatına ve ummadığı şekilde hızlı gelişmeler olabilir. Seyahat yoluyla biriyle tanışılabilir ya da seyahate çıkılacak olabilir. Onu da söyleyelim. Kupa altılısı, kılıç şövalyesi, tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu. Enerjinizin içerisinde ciddi ilişki enerjisi var ama bu ciddilik şey değil, pratik olmaktan ibaret değil. Ruh eşimi istiyorum ve iletişim kurabileceğim birini istiyorum ve taviz vermeyeceğim bu kriterlerimden. Kriterlerine sıkı sıkıya bağlı birinin enerjisi. Tılsım şövalyesi de nitekim burada anlam kazanıyor çünkü o işi biraz böyle yavaşlatır. Er ya da geç istediklerim oluncaya kadar yalnız kalırım diyen bir enerji ama burada öylesi iki kart geldi ki birbirini tamamlayan. Hatırlar mısınız? Görünmüştü, size göstermiştim. Geldi. Eşiyle beraber geldi. Yani değnek kralı ve kraliçesi birbirini tamamlar. Biz neyle açmıştık burada? Değnek şövalyesiyle açmıştık. O krala evrildiği an zaten kraliçeyi görecek. İmparatoriçe bir imparatorunu alamadı belki ama en azından çekim anlamında onu tamamlayacak diğer yarısını aldı. Bir süre giden ya da süre gelen pasif enerjiden sonra bir hızlı ilerleme olabilir gibi görünüyor. Sevgili akrepler, benden bu kadar. Umarım sizler için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Mutlu, güzel, harika bir yaz olsun sevgiler.